Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Görkem. Kanalıma ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz demek istiyorum. Videonun başlığında da görmüş olduğunuz üzere dostlar, bugün sizlerle birlikte elimizde iki tane Son Heung-Min var. Ee, eğer dediğim gibi yine bunu bir karşılaştırma videosu olarak görün. Eğer elinizde eski Son Heung-Min varsa yenisini açmaya değer mi? Ve dostlar, kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Dediğim gibi siz videoları izledikçe, like attıkça, özellikle yorum yaptıkça, bak like'tan, izlenmeden çok yorumlara o kadar mutlu oluyorum ki iyi kötü hiç fark etmez. Ya şu hissi veriyor insana. Hani birileri sizi ciddiye alıp izliyor. Hani kötü de yorum olsa, iyi de yorum olsa bu cidden en önemli şeydir kendim açısından. Ee, hatta genel olarak da böyledir dostlar. Öncelikle yeni gelen Son'u bir inceleyelim. Eskisine de bakalım. Değer mi değmez mi? Açılmaya değecek bir paket midir? Elinizde eskisi varsa. Ee, hemen ona bir göz atalım dostlar. Öncelikle bu yeni gelen Son'un hemen bir Türkçe yapalım. Yanlış anlaşılma olmasın. Son ile on maça çıktım arkadaşlar. Hatta dokuz diyelim. Ee, son maçı son beş dakikalarda falan aldım. Pek katkısı olmadı son beş dakikada sonuçta. Oyuna göre beş dakika bu arada. Ee, dokuz gol on üç asisti var. on üç gol pardon dokuz maç on üç gol. Ee, dört ya da beş tane de asist yapmış olmam gerekiyor Son ile. Bu yeni gelen Son ile. Çünkü eskisini çok istedim, çıkmadı. Dostlar öncelikle bu abimiz çift güçlendirici bir oyuncu. yüz dört oluyor menajerlerle. Ama hangi menajerler? Ben default'tan gideceğim. Menajer olarak büyük ihtimalle çift güçlendirici menajerlerle yüz dört oluyor. Herhangi bir çift güçlendiriciyle oluyor mu? Patrick Kluivert'la olmuyor. Ee, Beckenbauer'la oluyor. Yeni gelen Beckenbauer'la. Cruyff'la olmuyor. Inzaghi ile zaten bütün oyuncuların seviyesi artıyor. Ruben, Ruben Amorim'le de oluyormuş. Aa, Ruben A- eski Amorim'in şeyiyle oluyor bu arada. yüz dört. Ee, yeni Amorim'le oluyor mu peki? Hmm, yeni Amorim'le. Yeni Amorim nerede lan? Ee, yeni Amorim yok. Çok. Aa bir dakika. Amorim bir kere mi geldi lan yoksa tek güçlendirici? Ben niye çift güçlendirici diye hatırlıyorum Amorim'i? Tamam okey, biz default'tan devam ki hocam. Şimdi öncelikle yeni gelen Son'u bir inceleyelim, göz gezdirelim. Bakalım neler varmış, neler eksikmiş, neleri tammış falan filan devam ediyoruz. Öncelikle boyu bir seksen üç. Kafası çok kötü ama ben kafa golleri attım sonuna. iki üç tane kafa golü attım. Kafa vermediğim halde, çünkü kafa verirsem daha iyi olabilir muhtemelen. Onun dışında üç tane dört, üç ya da dört tam hatırlamıyorum. Kafa golüm net var Son ile.
Ee, öncelikle top kontrol bir tık düşük. Ee, Santrafor kartı gelmiş. Fırsatçı golcü. Eski kartı sol kanattı. Ee, gezici kanattı muhtemelen. Yanlış hatırlamıyorsam. Bana çıkmadı. Ben kullanmadığım için pek bir şey diyemiyorum. Ee, arkadaşlar ofansif farkındalık doksan dört, bir tık düşük gelmiş. Hele ki ben özel basım yaptığımdan dolayı o düşüyor doksan ikiye kadar. Alçaktan pas, yüksekten pası yetmiş altı yetmiş üç. Bir pivot santrafor kafası bir şey de olabilir. Eğer çift santrafor oynatıyorsanız pas verebiliyor. Bitiricilik doksan bir. Okey, süper. Falsosu doksan iki. Hız hızlanması doksan sekiz, doksan bir, doksan sekiz. Süper. Şut gücü doksan iki çok iyi oğlum. Son için var ya çok iyi. Hele bombacılarda şut gücü, falso ve bitiricilik, bu üç etken arkadaşlar çok önemli. Ee, sıçrama yetmiş beş, fiziksel temas yetmiş sekiz, kolay kolay düşüreceklerini zannetmiyorum sonu. Dengesi doksan, default ayarlar var. Dayanıklılık seksen altı. Çok çok iyi. Ben bak çok çok iyi arkadaşlar. Ciddi anlamda söylüyorum. Dayanıklılık seksen altı, denge doksan. Çok çok iyi. Ee, hele otuz iki yaşında bir futbolcuya göre cidden iyi arkadaşlar. Bak övmekle bitiremiyorum kartı. Harbi diyorum size, iyi yani. Ee, şöyle bir şey diye yapacağım ben. Şimdi özel kart, özel bir basım olacak. Ondan önce hemen becerilerine bir bakalım. Ne ekleyebiliriz? Neler yapabiliriz? Birincisi arkadaşlar, Son'un iki ayağı da üç kullanıyor. Yani iki ayağıyla da bomba atabilen tek bombacı diyebilirim. Sağıyla bomba atıyor, soluyla bomba atıyor. Çok iyi oğlum, çok eğlenceli. Hani sağ santrafora koyarsan soluyla atıyor. S-, e, sol santrafora koyarsan sağ ayağıyla atıyor. Sol kanada at, sağ ayağıyla atsın. Sağ kanada at, sol ayağıyla atsın. Çok keyifli ya. Hani G F'sini bile açabilirsiniz. Çok çok iyi. Harbi diyorum. Ee, eğer elinizde Son Heung-min yoksa yüzlük paketten bunu kaçırmanızı kesinlikle önermiyorum. Kaçırmayın abi. Direkt yapıştırın, alın yani. Çok iyi. Çok iyi. Cidden çok iyi. Becerileri makas çalım, çift vuruş, çapraz bacak dönüşü. Bunun hala ne olduğunu bilmiyorum. Uzun mesafe füzesi var. Çok iyi. Uzun mesafe şut çekme çok iyi. Akrobatik bitiriş, röveşata, saçma salak bir tane bitiriş attım. Onun videosunu getir açacağım yakın bir zaman. Hatta ekrana, a, ekrana vereyim ya o videoyu bulursam eğer. Acayip ayağını uzatıyor, havaya kalkıyor, ayağını uzatıp anında şut, ee, pozisyon takip, kaptanlık. Pozisyon takip çok önemli. Buna ne yaparsınız arkadaşlar? Mücadele ruhu, hava üstünlüğü ve kafa verirseniz ben etkisini alacağınızı düşünüyorum bu üç özellikle. Ee, şey de verebiliriz. Tek pas basabiliriz. Ara pas, ara pas da basabiliriz aslında. Pivot şeklinde oynatacaksak ara pas da olabilir. Çok daha iyi olabilir ya. Karta dediğim beceri basarsak çok çok daha iyi olabilir.
Bu haliyle de iyi ama ben özel basım yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Pas vermeden şunu alalım. Hava gücü, hava gücü, hava gücü, hava gücünden şöyle bir tane alacağım ben. Alt vücuttan almayacağım. Şuradan iki tane alayım. Şuna vereyim şöyle şu şekilde. Tamam, okey, süper. Ee, şu şekilde oğlum çok kötü bak. Bak bu olay çok kötü. Bir tane alıyorsun ya. Niye? Çünkü e, golcü içgüdüsü verdik. Kıvraklık doksan altı doksan bir. Başka ne yapalım? Nereden alabilirim mesela? Hava gücünden alayım. Gene hava gücünden alayım. Şöyle veremiyoruz mu? Kaç? üç mü istiyor? üç istiyor. Tamam. üç istesin. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak çok daha iyi, iyi olabilir aslında. Ben bu şekilde değildi. Daha çok şu şekilde bastım. Top sürme bu şekilde. Ben direkt şut çekmeye verdim. Veremedim. Niye veremedim? Neden veremedim? Veremedim. Ah. Şu şekilde miydi lan benimki? Benim, ben nasıl bastığımı unuttum. Neyse bu şekilde iş yapar. Ya bu şekilde iş yapar. Bana kalırsa bu şekilde iş yapar. Ee, bu şekilde basabiliriz. Ya tekrar dediğim teknik adamlara bir geçelim. Patrick Kluivert'la zaten yüz üçtü. Ee, Beckenbauer'la hala yüz üç, yüz dört oluyordu. Tamam. Gasperini. Tamam. Tamam. Okey. Solbakken yüz üç. Ee, Inzaghi. Tamam. Johan Cruyff. Bu arada seksen sekiz niye oldu? seksen dokuz olması lazım. Olmuyor. Tamam. Amorim'le Amorim'le yüz üç hala. Ya özel basımda bu şekilde oluyor. Uzun lafın kısası. Bunlara bakmaya gerek yok zaten. Aynen. Ee, ortalama özel basım yaparsan yüz üç oluyor. yüz dört dediğim gibi teknik teknik direktörle yüz dört oluyor. Herhangi bir teknik direktör iş yapar arkadaşlar. E, iş yapar bu kart ya. Bak ben diyorum size ana iş yapar. Çok iyi. Çok iyi kart. Şimdi eski Son Heung-min'e geldiğim sırada arkadaşlar. Ee, tek güçlendiricili bomba plası. Tekrar iki zayıf ayağını kullanabiliyor. Bu arkadaşın default'ta top kontrolü, top sürme hızı, sıkı top tutması seksen altı, top sürme, top kontrolü doksan üstü geliyor. Hızlanması default'ta doksan üç doksan üç. Dengesi çok kötü. Bak şimdi ben Instagram'dadır, YouTube'dadır falandır böyle meme videolar karşıma çıkıyor. Yok işte bitiricilik falsosuna laf atmışlar.
Sıçrama, fiziksel temas bir kere bunda bir tık düşük. Görüyorsun. altmış altmış sekiz görüyorsun. Dengesi seksen iki. Öbür kartın doksan default'ta ki onu seksen sekize düşürdüm ben. Ee, yani şimdi bu kartın şöyle diyeyim. Top kontrol, top sürme hızı, sıkı top tutma, istediğin kadar bas, dengesi seksen iki olduktan sonra bir farkını göremeyeceksin. Bunu demeye çalışıyorum. Ee, göremeyeceksin abi. Kafası altmış bir. Onun kafası altmış altı olmaz. altmış iki. Aldık mı biz? Aldık aynen. altmış altı mıydı? altmış dört mü? Neyse boş ver. Şimdi olay abi. Ofansif farkındalık aynı. Değişen bir şey yok. Hatta bunun ofansif farkındalığı doksan dörttü. Ben aldım biraz. Top kontrolü. Abi top kontrolü, top sürme hızı falan filan bunları geçin ya. Ya bu yeni gelen çok çok iyi bak. Şimdi tekrar baktım. Şut gücü doksan dokuz. Ya şut gücüne de aldanma. Bak şut gücüne de aldanırsan yersin. Yani Mokoko abi. Şut gücüne de aldırma. Ronaldo'da da yüz mü doksan dokuz mu öyle bir şey oluyor şut gücü. Hani uzaktan yapıştırıyorum yine kaleci tutuyor. Bunun bir anlamı yok sana. Ha bombada iş yapar mı? İş yapar. Ama doksan dokuz da bak dediğim gibi doksan ve doksan dokuz yüz doksan o aralık aynı bana göre. Hep aynı. Yani onu düşürsen şunu mesela biraz düşürsek tamam, dayanıklılık doksan dokuz olmasa bu yeni metada zaten dayanıklılık fazla şey yapmıyor, harcamıyor. Yani nasıl desem pas verme, fiziksel temas, dengeye versek abi tamam mı? Dengeye şöyle bir tane versek. Default'da bak mesela şut çekmesi bunun default da çok iyi şut özellikleri. Şutör özellikleri özellikle iyi yapmışlar. Ama işte yani ya bana kalırsa tek güçlendirici kart olduğu için atıyorum çift güçlendiricili olsaydı bu golcü içgüdüsüyle birlikte bu kart bu kart yine böyle olacaktı. Yani ya bitiricilik falan arttırıyor. Değişen hiçbir şey olmuyor abi. Ben sana şunu söyleyeyim. Elinde bu kart varsa ee, bence hep sana bir şey diyeyim mi? Bak elinde bu kart varsa memnunsan bak eğer memnun isen muhtemelen nerf yemiştir bu kart. Bak muhtemelen nerf yemiştir. Bunu aç. Abi bak bombacılar genelde öyle oluyor. Nerf yiyor. Sırf yeni paket açtırmak için. Nerf yedikleri için. Ee, Konami'nin yavşaklığı para taktiği bu arkadaşlar. Para tuzağıdır onu söyleyeyim. Yani oyuncu nerf yemiştir. Net yemiştir. Bende olmadığı için kullanmadığım için bilmiyorum. Ama bunu aldım memnunum.
Aç. yüz pakette gelmiş. Yani ben atarım iki tane onlu basarsın gelir. Bak ben tek onlu bastım. Ee, paketteki en kötü Showtime geldi. Aymen Hüseyin miydi neydi? Ondan sonra dedim ki bir tane daha kaldı elimde yüzlük. Onu açayım, son geldi. Yüzlüğün de böyle bir avantajı var arkadaş. Çok mu iyi? Bak dediğim gibi dengesi ve hız, top kontrolü, cart curt bunlar dengeli. Bak ikisi de dengeli. İkisi de dengeli abi. Ama bunda bir bokluk var. Yani bu top kontrol, top sürmesi doksan olunca dengesinin de yüksek olması lazım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani dengesi kötü olduğu sürece yani verimli kanat bir de bu abi. Bu verimli kanat. Bu öbürü santrafor. Gene sen bilirsin. Eğer memnun isen açmana gerek yok. Ama dediğim gibi bu kesin nerf yemiştir. Aldanmayın. Nerf yemiştir. Yüzlük paketten geldiği için ha, henüz on sekiz on yedi gün falan kalmış olması lazım. Bayağı uzun sürecek bu kartın mağazada kalma süresi. Paran varsa biriktir. Okul harçlığını biriktir iki haftada. Zaten okulda kapanıyor yakında. Arkadaşlarınla ne bileyim bir yerlere gitme abi. iki dakikalık zevk için ömür boyu kullanırsın. Ömür boyu dediğim bir sene kullanırsın bu kartı. Ee, gene size bırakıyorum. Dostlar bu önce şimdi Son Heung-min'in bir de şeylerine bakalım. Çift vuruşu var. Çapraz bacak dönüşü, uzak, uzak mes- uzun mesafe füzesi, uzak mesafe şut çekme, akrobatik bitiriş. Anında şut, kurnazlık varmış. Pozisyon takibi, kaptanlık. Ha bak bunda bir kurnazlık varmış. Kurnazlığın da şöyle bir etkisi var diye biliyorum. Ee, çok rahat faul çalabiliyor hakem. Ee, uyanık oluyor bir tık. Yani dostlar bu videodan da bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi eğer elinizde bir son yoksa bunu kaçırmayın. Elinizde bir son varsa eski son nerf yemiştir. Bunun garantisini veriyorum. Aç abi. Son Heung-min, Son Heung-min'dir. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Açıklamalar kısmına e, ne linki lan? Bir şey bırakmıyorum lan. Dur bir dakika, yanlış oldu. Yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Tek atabildiniz mi? Çıkartabildiniz mi? Kaç topta çıktı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.